Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elifsu'ya kışkırtma çekiyoruz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Babama kışkırtma yapmıştım. Bir tane yapmıştım. Ama Elif Su'ya kaç tane kaç tane kışkırtma yaparız bilmiyorum. Ama şimdi Elif Su arkadaşlar televizyon izliyor. Bir kulağımdayım. İlk önce Elif Su ne yapıyorsun diyeceğim. Sonra kulağımdayı alacağım, kapatacağım. Bakalım ne yapar? Ağlayacak mı? Bana kızar mı? Bilmiyorum. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geçiyoruz. Sessiz olun. Elif Su la la la. Ne yapıyorsun ablacığım?
Tam izliyorum.
Baba mı izliyorsun?
Tam izliyorum.
Tom mu?
Ya abla niye kapattı? Ya abla niye kapattı?
İşte canım öyle istiyor. Tamam tamam. Tamam. <laughs> Tipe bak. Açayım mı?
Aç.
Açmayacağım. Tamam açıyorum. Al al al. Tamam al al al. Al. Al açtım hadi. Evet. Gitmiyor Elif. Kulağımda bozulmuş. Ha. Kulağımda bozulmuş.
Ne oldu?
<laughs> Tamam tamam, özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Tamam. Al senin kulağında al. Al. Al al. Tamam gidiyorum ben ya, küstüm.
Hı. Salak mı?
Öbür kışkırtmamıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İkinci şakamıza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar Elif Su televizyon izliyor. Hala televizyon izliyor bu kız. Sonra içeri gideceğiz. Elif Su'nun en sevdiği boncuklar var. <laughs> Onları ne yapacağız biliyor musun? Alacağım. Kaçıracağım. Bakın ne tepki verecek. En güzel renklerinden alacağım ama. Hadi gidelim. <laughs> Hoppa. Elif ne yapıyorsun ablacığım?
Abla kim çekiyor?
Açamadın mı? Dur ben sana açayım. Evet. Al bakalım. Elif, senin boncuklarınla arkadaşlarımıza bir şey yapacağız. Ne yapacağız biliyor musun?
Ya ne yapacağım?
Bunları kaçıracağız. <laughs> Al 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 pislik al al. <laughs> Bunları niye buraya attın? <laughs> Pislik. <laughs> Tamam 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 tamam, özür dilerim, özür dilerim.
Tamam. Saklayacağım mı onları? Saklayacak. Saklayacakmış arkadaşlar. Ne yapacağız biz şimdi? Evet arkadaşlar. Öbür kışkırtmamıza geçelim mi? Geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öbür kışkırtmamıza geçiyoruz. Öbür kışkırtmada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Üçüncü kışkırtmamıza geçiyoruz. Çok merak ediyorum. Siz merak ediyor musunuz? Hemen söylüyorum. Arkadaşlar şimdi Elif koltukta oturuyor. Yine televizyon seyrediyor. O sıkılıyor arkadaşlar, ne yapsın? Televizyon seyrediyor. Şimdi ona gideceğiz. Ne diyeceğiz biliyor musunuz? Ona bir tane kaçacağız. Kışkırtmamış ama bitmedi. Başka kışkırtmalar da yapacağız. Ya eline bir şey sıkarız ya da başka bir şey yaparız. Ona tuz yedirtiriz. <laughs> Bilmem. Ama şimdi hemen gidelim. <laughs> Bakalım ne tepki verecek. İnşallah kızmaz bana. Elif Su neredesin? Işıkları da kapatmamışsın. Sanırım sakladı artık. Ablacık. Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam. Tamam dur. Karanlık, karanlık, karanlık. Kaç, kaç, kaç. <laughs> Tamam, özür dilerim, özür dilerim. Saçımı çekiyor. <laughs> Pislik. Tamam, tamam, tamam. <laughs> Tamam. Tamam gideceğim, söz söz. Ya söz, bak kulağımı da kırdı, bak bak bak. Ah bacağımı vurdu. <laughs> Hadi ben gidiyorum. Öbür kışkırtmamızda görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar, dördüncü kışkırtmamıza geçtik. Dördüncü kışkırtmamızda Elifsu'ya tuz yedireceğim. Tuz yedireceğim şimdi. Gidiyoruz. Tamam anneciğim, dağıtmıyorum. Şimdi tuzumuzu ilk önce alalım. Tuzumuz burada. Bu mu? Hayır, bu değil. Bu mu tuz? Evet, bu tuz. Bir tutam alıyoruz. Arkadaşlar ben Elifsu'ya diyeceğim ki Elif sana şeker yedireceğim. Ama bu tuz şeyli şeker rendelenmiş. Neydi arkadaşlar bunların adı ya? Bilmiyorum ki. Ödümü kopardım. Ödümü kopardım. <laughs> Pislik. Hadi geç bakalım. Elif ben o sırada sana şeker hazırladım biliyor musun? Şeker hazırladım. Bak rendelenmiş şeker. Yiyecek misin? <laughs> Tamam, özür dilerim.
<laughs> Aa, çok kötü. Çok kötü acıyor. Tamam, özür dilerim. Özür dilerim. Ama Elif özür diledim. Ama Elif özür diledim. Tamam hadi hadi tamam. Daha kışkırtma yok. Vallahi vallahi. Hadi bak. Ablam televizyon izlesene. Nesquik mi? Tamam tamam Allah.
Ama video çekerek yiyeceğiz.
Video çekerek mi? Tamam.
Anne Nesquik istiyorum.
Elif Su Nesquik istiyormuş. Şimdi ona Nesquik hazırlamaya gidiyorum. Bekle Elif, sana Nesquik hazırlamaya gidiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi Elif Su'ya Nesquik şey yapacağız, yedireceğiz. Ama Nesquik'in içine ne katacağım? Şeker katacağım. Şeker katacağım. Şimdi arkadaşlar tabak alıp geliyorum. 2 dakika bekleyin. Hoppala. Ana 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 ana. Arkadaşlar ben Nesquik yemeyeceğim. Canım hiç istemiyor. Benim şu anda. Elif! Nesquik'ini getiriyorum ablacığım. Nesquik'ini getiriyorum. Tamam mı? Arkadaşlar içine şeker ya da tuz mu şeker mi katacağım yani. Sütümüz neredeymiş? Neredeymiş sütümüz? Buradaymış sütümüz. Buradaymış. Ay süt canım çekti, bir bardağa da ben süt koyayım. <laughs> Evet arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalımıza abone olun. Oha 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 oha. Bu ne lan? Dolu ya bu lan. Ablacığım gelebilirsin. Ama korkutma Elif lütfen ablam. Ablam gelir misin? Gel gel, gördüm seni. Elif gelir misin? Bak gıcıklık yapma. Hadi karıştıralım. Bak şimdi. Ana gitmiş lan. <laughs> Gitmiş arkadaşlar, tam korktu. Elif gel ablam gel. <laughs> Gerizekalı, tamam gitti arkadaşlar içeri. Şimdi biz tuzumuzdan dökelim. Evet. Evet diyenleri gibi duyuyorum sanki. Evet arkadaşlar, aslında fazla dökmeyeceğim ya. Dökeceğim. Hemen.
Arkadaşlar şöyle dökeyim ben ya. Evet, şöyle dökeceğim. Ben arkadaşlara planımı söyleyeyim, yoksa merak edebilirler. Evet arkadaşlar, tam o bir kaşık alırken onun içine dökeceğim. Arkadaşlar şu anda siz burada bekleyin. Ben size alacağım. Tamam? Geliyorum. Hadi gidelim arkadaşlar alalım. Ablam şunu buzdolabına koyar mısın? Ablacığım hadi korkutma. Ablacığım hadi şunu ne şey koyar mısın? Hadi. Arkadaşlar susun. Sus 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 sus. Ne ablacığım? Ne? Gel gel. Nesquik'im burada. Gel bakalım. İlk önce ben sana vereyim mi bir tutam kaşığı?
Aa, abla bana niye çok az koydun?
Ablam sonra tekrardan yeriz. Hem de birlikte yeriz.
Aa, seninki nerede?
Ben kendime koymadım.
Ne?
Hadi şimdi bir kaşık ben vereyim mi sana?
Evet.
Tamam. Nasıl? Nasıl? <laughs> Ne var içinde? <laughs> Ne var? Ne var içinde? <laughs> Koş çöpe tükür. Çöp. <laughs> Ay. Gel. <laughs> Tamam, tamam, tamam elim tamam. <laughs> Tamam hadi vallahi son ablam son. Hadi. Güzel miydi tadı? Güzel mi tadı? Çok mu güzeldi? <laughs> Arkadaşlar
Reklama yap.
<laughs> Elif, sana bir şey söyleyeceğim ama kızma, tamam mı? İçine bundan da atmıştım, şekerden de atmıştım. <laughs> Şaka. Vallahi ya. Son. Aa, şaka şaka. Evet arkadaşlar, bay bay de. Son şakamızdı. Hadi arkadaşlar. Dur şöyle yapalım birlikte. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Sizi seviyorum. Bay bay.